Bugün AK Parti iktidarının bir klasiği haline gelmiş, Türkiye Cumhuriyeti mal varlıkları ve değerlerini ortadan kaldırma girişimlerinden biriyle daha karşı karşıyayız. 7 Nisan 2019'da sivil uçuşlara kapatılan ve o güne dek ülkemizin mecazen en işlek havalimanı olmuş Atatürk Havalimanı, arkanızda gördüğünüz, bugün millet bahçesi olmak için yıkılıyor. Bu yıkım girişimi AK Parti iktidarının, altını çizerek söylüyorum, Cumhuriyet miraslarımıza olan ihanetlerinden yalnızca biri. İstanbul gibi hem dünya için hem Türkiye'miz için çok önemli olan şehirlerden birinin tam göbeğinde tüm ulaşım kolaylıklarıyla Doğu ile Batı arasında bir merkez görevi üstlenen ve tüm dünyanın gerçek anlamda kıskandığı havalimanımızın önce atıl duruma getirilişi, şimdi de göz göre göre heba edilmesi kabul edebileceğimiz bir şey değildir. Bizler AK Parti iktidarının Cumhuriyet miraslarımıza olan düşmanlıklarına çoktandır aşinayız. AK Parti iktidarı ülkemizin güvencesi olan ve işleyen tüm güzide kurumlarımızı birer birer gözden çıkarmış, şeker fabrikalarımızı, limanlarımızı, kağıt fabrikalarımızı, maden fabrikalarımızı, bankalarımızı hiç pahasına satmıştır. Türk Telekom'u dostları Hariri'ye 26 milyar liraya peşkeş çekmişlerdir. Devletin parça parça satılmasına göz yuman Sayın Erdoğan, bugün de bu yıkımın sahibi olmakla övünürken zafer anıtı olarak nitelendirdiği İstanbul Havalimanı yerine tüm uçuşlarında varış noktası Atatürk Havalimanı olarak seçmiştir. Bu da manidardır. Sayın Erdoğan'ın şahsen kullanmayı tercih etmediği İstanbul Havalimanı, AK Parti iktidarının Cumhuriyet miraslarının olduğu gibi doğaya da düşman olduğunun çok açık bir sembolüdür. Çok daha ucuz bir maliyetle Atatürk Havalimanı'nın yolcu kapasitesi genişletebilecekken, iki havalimanı yapabilecekken mevcut ormanların üzerine, göçmen kuşların rotasına doğayı katletecek biçimde İstanbul Havalimanı inşa edilmiştir. Karşılığı olmayan geçiş garantileriyle bir kez bile bu havalimanına yolu düşmemiş vatandaşlarımızın da cüzdanlarına göz dikilmiştir. Bugün Atatürk Havalimanı metro hattı hala İstanbul'un en işlek ulaşım hatlarından biriyken AK Parti iktidarı İstanbul Havalimanı'na gidecek doğru metroyu bile daha doğru düzgün inşa edememişken bu yakım bir metro durağını daha doğru noktaya denk getiremeyen AK Parti iktidarının son çırpınışlarıdır. Bu yıkım Atatürk'ün adından dahi ürken iktidarın son kıvranışlarıdır. Biz bugün Türk gençliği olarak vatanımızı arsa arsa, arsa, parsel parsel satmış bu iktidardan hesap soruyoruz. Atatürk Havalimanı'nı neden yıkıyorsunuz? Atatürk'ün mirasından, değerlerinden, adından da mı korkuyorsunuz? Atatürk Havalimanı'nın tarihi, dünya standartlarında olan bir havalimanı olmasından kaynaklı mı rahatsız oldunuz? Ülkemizin prestijli ve işleyen kurumlarına olan düşmanlığınız sebebiyle mi bu havalimanını yıkıyorsunuz?
Bu düşmanlığınız ne zaman bitecek? Bu milletin sahip olduklarınızı dostlarınıza hiç pahasına peşkeş çekmekten, değerlerini yıkmaktan yorulmadınız mı? Sattıklarınızın parası yetmediği için ayağına gittiğiniz dünün düşmanları, malum ülkeler gezilerinizden hemen sonra bu yıkımın başlamasını da manidar karşılıyor ve gerekçesini merak ediyoruz. İktidar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına, Türk gençliğine bu soruların cevaplarını vermekle yükümlüdür. Bizler Türkiye Cumhuriyeti gençleri ve İYİ Parti olarak bu yıkımın en acil şekilde durdurulmasını istiyoruz. Atatürk'ün ve Cumhuriyetimizin miraslarının tek adam rejiminde, bu ucube sistemde sorgusuz sualsiz ortadan kaldırılmasına her zaman olduğu gibi bugün de karşısında burada duruyoruz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Şimdi sözü buraya beraber toplantıdan geldiğimiz İstanbul Gençlik Kolları Başkanımız Avukat Hamza Yurtsever'e veriyorum.
Mevcut iktidar ucube sistemin verdiği güçle de hiçbir şekilde önünde engel tanımaksızın önüne ne gelirse yıkmaya, satmaya ve talan etmeye devam ediyor. Önce burada toplanan gençlerin ve Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her bir gencin dününü, bugününü sattılar. Şimdi de yarınlarımıza ipotek koymaya çalışıyorlar. Biz bu talana dur demeye geldik. Mevcut ucube sistemin verdiği güçle ve bu gücün oluşturduğu sarhoşlukla maalesef iktidar dilediğini dilediği şekilde yapabileceğini zannediyor. Zannediyor ki bu ülke kimsesiz ve bu ülkenin gençleri yok, bu ülkeyi seven insanlar yok. Ama yanılıyorlar. Bugün bu saatte bu yıkıma dur demek için burada toplandık. Biz İYİ Parti olarak her daim söylediğimiz üzere projeye değil ranta karşıyız. Dolayısıyla bu yıkımı niye yapıyorlar? Bir görselle millet bahçesi yapacağını söyleyerek aslında burayı hangi yandaşa peşkeş çektiler? Çıkıp bunları herkese açıklamak zorundalar. Yıllar önce bir seçimle iktidara gelen mevcut iktidar şu anda toplum vicdanında meşruiyetini yitirmiş durumda. Dolayısıyla yaptığı her işin de iktidardan gittikten sonra meşruluğu sorgulanacak. Ve dolayısıyla biz buradan şunu tekrar hatırlatmak istiyoruz. Burada hangi yandaş, hangi ihaleyle cebini doldurmayı, kendi çocuklarının geleceğini, ülkenin gençlerinin geleceğini çalarak garanti altına almayı hedefliyorsa, biz bu iktidar gittikten sonra bu yapılan sözleşmelerin, yapılan ihalelerin hepsini tekrardan gözden geçireceğiz. Dolayısıyla kimse ben bugün ihaleyi imzalarım, cebimi doldururum ve gönül rahatlığıyla da harcarım rahatlığıyla hareket etmesin. Maalesef yanılıyorlar. Biz her daim bu yolsuzlukların, bu hukuksuzlukların karşısında duracağız. Bunu buradan tüm kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Teşekkür ederiz.